Hakem camiası ile ilgili çok soru var. E, bu VAR kayıtları sızdırılıyor. Bazı hakemlere maça çıkmayın baskısı yapılıyordu. E, MHK'nın Zoom toplantısının ses kayıtları medyaya sızdırılıyor. Yani rezalet. Almış başını gidiyordu. Şimdi kulüpler bu hakemleri istemiyor. Açıkladılar zaten söylüyorlardı. Siz nasıl bir çözüm bulacaksınız bu hakem meselesini? Nasıl çözeceksiniz? Yani VAR gibi bir teknolojiyi bile mahvettik biz geçen sezon. Yani VAR mı yok mu falan her bütün gazeteler ayrı başlık atıyordu. Şimdi biraz önce şeyden başlayacağız önce hakemlerimizin e, gelişiminden başlayacağız nasıl gelişiminden başlayacağız öncelikle biz e, ben Türk Hava Yolları'nda görev yaptığımda 15 yıl mesela pilotlarımız bir yılda 900 saat uçabilir o 900 saat uç bir yıl dolunca bir takım testlerden geçer. Daha sonra da simülatörde teste girerler. Oradan da geçerlerse tekrar uçmaya başlarlar. Ben bunun hakemlik camiasına uydurulması için e, üniversitelerle görüştüm. Profesör hocamızla görüştüm. Şu anda çalışıyorlar. E, özellikle liderlik, vücut dili kullanma, e, stres altında karar, karar verme... Ee, var için üç boyutlu düşünebilme, hızlı karar verebilme gibi birçok konuda testler yapacağız. Ve bu testlerin neticesinde eksik olan kısımları varsa orada onlara eğitimler vereceğiz. Ee, mal beyanı isteyeceğiz. Daha sonra da fiziksel testler olacak. Ee, az önce bahsettim, hakem atamalarımızda inisiyatif, insan istiyatifini en aza indirecek şekilde bunu dijital olarak yapacağız. Gözlemcileri de aynı yapacağız. Ee, sahadaki hakem de var hakemini ayıracağız. Sahadaki hakem varda da maç yönetmeyecek. Var hakemlere ayrı olacak, sahadaki hakemler ayrı olacak. Ee, bir diğer konu, gözlemcilikte de farklı kriterler getirdik. O kriterlere Uymayanlar gözlemcilik yapamayacak. Gözlemcilikte de dijitalleşmeye getireceğiz. Gözlemci sayısını ikiye çıkaracağız. Nasıl ikiye çıkaracağız? Bir tane gözlemci sahada olacak. Bir tane gözlemci federasyonun binasında Riva'da. Aynı var odası gibi başka oda yapacağız. Orada televizyondan izleyecek. Cep telefonunu elinden alacağız. O odada yalnız tek başına kararını verecek. Dijital olarak raporunu yazacak, bilgisayara gönderecek. Şeye de belli bir süre vereceğiz. E, o yeterli süre ne kadarsa sahadaki gözlemciye, o da dijital olarak cep telefonundan veya iPad'inden raporunu merkeze gönderecek. İkisinin ortalama notunu alıp, hakemin notunu ona göre vereceğiz. Temsilcilerle ilgili de yeni çalışmalarımız var. Temsilcilerle ilgili yine e, biz... Özellikle e, sahaya gönderdiğimiz şu anda e, normal maçlar için 3 tane gözlemci var. Bir şeref tribününde, bir e, soyunma odaları ve soyunma koridorunda, e, yedek kulübesinde orada bir gözlemci var. Bir de medya gözlemcisi var. Bir de sahalarda kameraları izleyen bir e, televizyon odası var. Oraya da bir gözlemci atmayı düşünüyoruz gözlemci diyorum pardon, T temsilci atamayı düşünüyoruz. Böylelikle orada da sahanın her tarafına hakim olan ve bunları yaparak, buradaki dijitalleşmeyi de sağlayarak onların da raporlarını, çünkü en çok şikayet şurada var. Birincisi, gözlemci raporlarında az önce bahsettiğiniz gibi hakemlerle ilgili yanlı bir takım kararlar veriliyor. Bunu iki yaparak ve birbirinden habersiz notları verecekler için oradaki şeyi göreceğiz. Temsilcilerle ilgili işte burada küfür edildi yazmadı veya burada şu oldu yazmadı gibi onu aynı şekilde şimdi ben iş adamıyım. Biz bazen mağazalarımıza gizli müşteri göndeririz. Çalışanlarımızı denetlemek için. Burada da gizli temsilci göndereceğiz. Temsilcinin haberi olmayacak. Ama hangi maçta nedir hepsine değil. Random olarak bazılarına göndereceğiz. O zaman zaten o da gözlendiğini görmüş olacak. Siz yani bütün biz... bunları yapıyorken size siyaseten bir yerden Ankara'dan bir telefon gelse. Ne yapıyorsun kardeşim yanlış yapıyorsun biz istemiyoruz böyle yapmanı deseler ne yapacaksınız? ya Şimdi e, burada önemli olan konu şu. Şimdi siz benim yönetim kurulu üyelerime bakarsanız zaten bunu görürsünüz. Ben görürsünüz? ne yapayım yönetim kurulu üyeleriniz başkan ben size soru soruyorum diyorum ki size telefon geldi hayır. dediler ki ben bunu istemiyorum yanlış yapıyorsun dediler. Hayır. Bize hayır. göre yanlış. Sizde doğru olduğunu düşünüyorsunuz. Hayır ben size başka bir şey söylemek istiyorum yönetim kurulu üyelerim dediğim hepsi siyasetten uzak hiçbir şekilde bir etki olmadığını göreceksiniz. Bizim çalışmamızda da hiçbir şekilde siyaseten bir şey yapmayacağız çünkü bizim işimiz futbolun kalitesini artırmak siyaseten. Herhangi burada bir etki, herhangi bir problem olmamasını sağlamak. O zaman zaten bak ben ne diyorum biz futbolu bir şiddetten, küfürden uzaklaştırıp, siyasetten, siyasetten uzaklaştırıp tam tersi kadınların, çocukların, gençlerin gelmesi gereken bir festival havasına çevirmek istiyoruz diyoruz. Fırat Güneyer'in size bir sorusu var. Diyor ki Süper Lig'de 8 İstanbul takımı var. Lige bir kriter düşünüyor mu Sayın Bakan? Seyirci doluluğu kriteri, standartlara uygun stat tesis kriteri 300 500 taraftar ortalamasıyla oynayan takımlar var. Süper Lig'de oynama kriteri gibi bir şey fikrine nasıl bakıyor sayın başkan diyor. Ee, bunu e, az önce bir şeyden bahsettim. Bir strateji çalışması yapacağız dedim. Bu orada konuşacağımız, orada görüşeceğimiz bir konu. Bunların hepsi tartışılabilir, görüşülebilir. E, bazı e, yerlerde bu kriterler var. Dünyada da örnekleri var. Türkiye'de de alt e, lilerde var. Benzeri kriterler. Onun için e, bunları orada tartışmamız lazım. E, görüşmemiz lazım. Ona göre karar vermemiz lazım. Ama bir konsensüsle bunların yapılması lazım. Çünkü bu sadece 8 takım değil. Belki e, önümüzdeki yıl daha fazla takım da olabilir veya daha az takım da olabilir. Bu e, ileriye yönelik bir planlamayla e, yapılması gereken bir şey. E, sezon sonu tekrar düşme kuralı aynen uygulanacak mı? Tabii dört takım düşecek. E, ligde takım sayısını kademeli olarak düşeceğiz yani. Tabii. tabii. E, yani 18 takıma düşecek hem e, süperlik hem birincilik. Tayfun Bayındır soruyor diyor ki Nuri Şahin ve Emre Belezoğlu başta olmak üzere süper ligde pro lisanslı olmayan ama takım çalıştıran hocalar var. Sergen Yalçın, İlhan Palut da bir süre pro lisanslı olmadan takım çalıştırdılar. Nasıl bir çözüm düşünüyor Sayın Başkan diyor. Şimdi burada OFA'nın kuralları var. Bu UEFA'nın kuralları çerçevesinde eğer bir esneklik yapabileceksek e, bu da şu anda işte 15 günlük bir şeyimiz var, e, geçmişimiz var şu anda. E, o kadar e, büyük projeler anlatıyoruz ki bunlar daha önce e, Türkiye'de uygulanmamış projeler, e, daha önce yapılmamış işler. E, bunları hızlı bir şekilde yapıp e, daha sonra bunlara da el atacağız inşallah. Yani bir taraftan. Bu işleri yaparken diğer taraftan da mesela şimdi bugün deplasman yasağı ile ilgili ya acaba işte birincilikte, ikinci, üçüncülikte de kalkacak mı? İşte yarın yönetim kurulumuz olacak orada da onu şey yapacağız. İnşallah onları da yani bizim şeyimiz bu zamana kadar el atılmamış, bu zamana kadar Türkiye'de futbola farklı bir bakış açısı getirebilmek, doğru olanları yapabilmek ve marka değerini artırabilmek için ve herkesi kıymetli hale getirebilmek için el ele verip elimizden gelen çalışmayı yapacağız.